Mekke-i Mükerreme, Adem Aleyhisselam'a kadar varan müthiş bir geçmişe sahip ilk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem Aleyhisselam dünyaya indirildiğinde, biliyorsunuz her seferinde tekrarlıyoruz, gözümüzde o sahnelerin canlanmasını istiyoruz. Hindistan'ın güneyindeki Sri Lanka ülkesine indirilmişti. Havva annemiz Cidde'ye indirilmişti. Dünyada ilk buluştukları yer Mekke'de, Arafat'ta olacaktı. Peki burada insanlık nasıl çoğalacaktı? Bazı eksiklikleri vardı. Belki o dönemde yeşil yeşillikti ama zamanla kıtaların ayrışmasıyla farklı bir iklime bürüdü. Peygamberlerin uğrak yeri olan Mekke bazen su sorun çekti. Her yerin böyle dağlık ve taşlık olduğunu düşünsenize. İşte bulunmuş olduğumuz mahalle o dağlık ve taşlık olan ortamda Allah Azze ve Celle'nin peygamberleri vasıtasıyla gönderdiği davetin menşei Mekke-i Mükerreme'de, Kabe-i Muazzama'ya doğru yapılacak yolculuklarda onların istifade edeceği beşeri ihtiyaçların karşılanması gerektiğini ifade eden bir işaret. Yani Ayn-ı Zübeyde diyebiliren Zübeyde Hanım su kanalının oradayız. Zübeyde Hanım Halife Harun Reşit, Abbasi halifesi Halife Harun Reşit'in eşidir. Bir gün rüya görür. Herkes bir rüya görür. Onun görmüş olduğu rüyada bir vadi vardır, bir vaha vardır ve rüyasında Peygamber aleyhisselam ona görünmüştür. Belki gösterdiği yer burasıdır. Sen rahat sularla, temiz sularla, serin sularla sulanırken benim ümmetim hacca geldiğinde susuzluk çekiyorlar diye sekizinci yüzyılda yaşayan Halife Harun Reşit'in hanımı Zübeyde annemize gözükür. Zübeyde Hanım da bunun için bir çözüm arar. Çözüm olarak da eşi Halife Harun Reşit'ten destek ister. Ne yapmalıdır? Dağlardan akısı olan suları nerede toplayabilecektir? Akıllarına gelen şey ta Taif civarında bulunan El-Adil bölgesinde sulak arazilerden gelecek olan suyu kanalize ederek Arafat'a getirmek ve o Arafat'tan gelecek yolu kanalize ederek Mekke'ye kadar götürmek. Peki bu nasıl gerçekleşecektir?
Rahat rahat canlılarını hizmetine sunmak için mücadele ettiğini gösteren bir temsil. Peki burası Halife Harun Reşit kendi askeri imkanını, teknik gücünü kullanacaktır. Devletin topraklarını da kullanacaktır. Çünkü burası hüküm toprağını ve bir milyon yedi yüz bin kişi daha Hazreti Arafat'tan, e, Taif'ten Arafat'a kadar Ancak yetmez. Aradan zamanlar geçer. Gerçekleştirilen muhteşem Kanuni Sultan Süleyman'ımız, Mihrimah Sultan Zübeyde annemizin yapmış olduğu bu su kanalı hizmetini tamamlamak ister ve varsa eksik olursa onu da genişletmek ister. Kendisi de elli bin altın o dönemki imkanla taksis eder ve vermiş olduğu altınların vesilesiyle şu görmüş olduğunuz su kanalı da Mimar Sinan tarafından gerçekleşmiş. Mimar Sinan Kabe'nin etrafına gelecek, Mescid-i Nebi'ye gelecek, Mescid-i Nebi'ye minare dikecek, Mescid-i Haram'a minare dikecek, Mescid-i Haram'ın etrafındaki Abbasiye revaklarının üzerine soğan kubbeler yapacak, sonra buraya gelecek. Ve mübarek kardeşlerimiz her yerde eser var. Burayı da Zübeyde su kanalı diye bildiğimiz yerin geri kalan eksiklerini tamir ve tahsis etmeye gayret edecek. Burayı bir durdurur musunuz kapatmadan? Yapılacak olan su kanalı geniş korumalara sahip olmalı ve içinde barındıracağı su kanaliziyle iyi bir optimize dengeye hasıl olmalı ki çok uzaklarda bulunan Taif'teki kullanabilecek su akın akın bazen yağmurların, bazen nehirlerin, bazen de sonradan gerçekleştirilen sulama imkanlarıyla Mekke'ye, özellikle de Arafat'a insanların ihtiyacı olmuş olduğu kadar akın akın gerçekleşmiş.
Ve Mihrimah Sultan annemiz elli bin küsür altın göndererek Mimar Sinan vasıtasıyla şu görmüş olduğunuz su kanalını Taif'ten Arafat'a gelmiş olan kısmının Mekke'ye kadar olan kısmını tamamlattırır ve böylece Zübeyde annemizin yapmaya çalıştığı çalışmayı nihayete erdirir.
iki bin dokuz yılında UNESCO'nun
iki bin dokuz yılında UNESCO'nun Tarihi Koruma Mirası listesi içerisine alınmıştır. Hala da belli başlı aşamalarda tadilatı ve restorasyonunun yapıldığını görüyoruz. Bunların hepsi güzel bilgi ama benim asıl anlatmak istediğim şey iki tane mübarek annemizin kendi şahsi feyizlerinden, çeyizlerinden, servetlerinden, imkanlarının elde ettikleri gelirleri yüksek meblağlarla yeni bir yazlık, yeni bir gardırop, yeni bir gözlük, yeni bir çanta, yeni bir elmas, yeni bir taş, yeni bir gösteriş ayakkabısı veya çantası almaktan ziyade belki gelemedikleri veya gelemeyecekleri bir yere de bulunan kardeşlerinin su ihtiyacını gidermek için
Canlılar ve hayvanlar
ve hatta arka tarafta yapılmış arka taraftaki su alanlarıyla dahil canlıların, hayvanların bile su ihtiyaçlarını gidersin için yapmış oldukları hayrat bir müminin kalbinde olması gereken iyi niyeti, imanın hayata yansıması gereken suretini gösteren önemli mesaj. Öyleyse isteyen vesilesini bulur, istemeyen bahanesini bulur.
İşte Zübeyde Hanım Su kanalının bize öğrettiği en büyük ders ve mesaj.
Allahümme salli ala Muhammedin.